Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ve bugün kek yapıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Ve bugün size şundan bahsetmem lazım. Bugün biz Melis ablamlara geldik. Kuzenlerime yani. Bu arada teyzemlere, yani teyzemlere geldik. Melis abla, e, sen kaç yaşındasın?
On dört. Dedim ya. Devam et, konuş.
Bu arada arkadaşlar ben altı yaşındayım.
Hesapla bakalım aramızda kaç yaş var.
Hesaplayamam herhalde Melis abla.
Hesaplarsın hesaplarsın. Hadi bakalım. Ben on dört yaşındayım. Sen altı yaşındasın.
Hı hı.
Bir dakika dur bakayım kıvamına ben bir. Ya, parmağını daldırma ya kekime.
Bakayım kıva.
Niye böyle oldu ya?